Yeni bir videodan hepinize merhaba. Bugünkü konumuz bileşke fonksiyonların limiti. Bileşke fonksiyon ne? Bileşke fonksiyonların limiti olur mu? Olursa biz bunu nasıl buluruz? Bunun üzerinde konuşacağız. Şimdi lafı fazla uzatmadan başlayalım. Şuradan hemen gidip kırmızı kalemimizi alalım. Şimdi iki tane fonksiyon belirliyorum. Birisi g, birisi f. Ve bu fonksiyonların bileşkesinin limitini yorumlayacağım. Şimdi şöyle bir durum geliştirelim. Limit x a'ya giderken gx fonksiyonumuzun değeri m olsun. Ve limit x m'e giderken fx fonksiyonumuzun değeri de n olsun. Bizden istediği şey ise limit x a'ya giderken fog x, yani f bileşke gx. Peki biz fog x'i şu şekilde yazamaz mıyız? Limit x a'ya giderken f içerisinde gx. Peki arkadaşlar, limitin olayı neydi? Limit dediğimiz kavram yüzsüz bir kavram. Her yere giriyor çıkıyor. Utanma arlanması yok. Şimdi ne diyor bu durumda? F'e diyor ki kanka diyor sen diyor şöyle bir dışarıda bekle. Onu dışarı alıyor. Biz kalemi seçmediğimiz için biz onu alamıyoruz dışarı. F'e diyor ki sen diyor dışarıda bekle. Ben diyor şu içeriye bir gireyim diyor. F'i atıyor dışarı. Kendisi içeri giriyor. Şimdi mesela atıyorum şimdi limit x a'ya giderken burada x yerine ben ne yazacağım? A yazacağım. Gx'te değerini yorumlayacağım. Gx'teki değeri mesela q gelsin. Şimdi q geldi. F Q yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Limit x giderken q'ya fx. Yani q'ya gittiği değerde f'i yorumluyoruz. Önce g'yi yorumluyoruz. Daha sonra onun gittiği değerden f'i yorumluyoruz. Hemen bir örnek yapalım mesela. Şimdi fx fonksiyonum üç x artı bir olsun. Gx fonksiyonum da beş x eksi dört olsun. Benden istediği şey ise limit x ikiye giderken fog x fonksiyonu. Şimdi biz fog x'i nasıl yazabiliyorduk? Limit x ikiye giderken f bileşke gx şeklinde yazabiliyorduk. Peki limit ne yapıyordu? İçeri giriyor, bunu da dışarı atıyordu. İçeri girince ne oldu? F içerisinde limit x ikiye giderken gx oldu. Peki limit x ikiye giderken gx ne demek? X yerine geldik, fonksiyonda iki yazdık. G iki beş kere iki on, eksi dörtten altı yaptı. İçerinin değeri altı yaptı. F altı mı yapıyoruz? Hayır, F altı yapmıyoruz. Ya bu soruda doğru çıkar ama diğer sorularda biraz sakat. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Limiti yazıyorum. X'imi altıya götürüyorum. altıdaki değerimde f arıyorum. Şimdi x altıya gittiği zaman biz burada ne yazacağız? X yerine altı yazacağız. Yani f altı. Burada altı koydum. altı kere üç on sekiz. Bir daha on dokuz yapacaktır. Şimdi bu basit bir örnek. Diğer örneklerde biraz daha işi kızıştıracağız. Hemen birinci örneğimize geçelim.
Örnek soru bir. Şimdi fx fonksiyonu x üzeri dört artı üç x kare eksi x bölü x üzeri beş artı iki x, gx fonksiyonu da x kare eksi bir bölü x artı bir. Bizden istediği şey ise limit x sıfıra giderken f bileşke gx. Peki şuraya bir fonksiyonumuzu aynen yazalım. X sıfıra giderken f bileşke gx. Şimdi gençler biz burada ne yapıyoruz? İlk olarak yapmamız gereken şey şu. X sıfıra giderken f'in içerisine gx yazmak. Bu iki ifade zaten aynı şey. Hiçbir şey yapmadım aslında şu an. Şimdi limit ne dedik? Yüzsüz bir kavram dedik. Önce şuraya bir girecek. Buradaki f'i de bir dışarıya iteleyecek. F'i yazdım. Limit x sıfıra giderken gx. Peki x sıfıra giderken gx'i ben nasıl bulacağım? Burada geleceğim. X yerine sıfır yazınca g sıfır olacak. G sıfır arayacağım. Peki g sıfırın değeri sıfırın karesinden sıfır eksi bir. Aşağıda sıfır artı birden bir. Eksi birin artı bire bölümü ne yapacak? Eksi bir yapacak. Buranın değeri eksi bir. Şimdi eksi bir çıktığı için biz şunu yorumlayacağız. Şimdiki fonksiyonum, incelemem gereken fonksiyon sırada f fonksiyonu. X burada eksi bire giderken fx inceleyeceğim. Şimdi ben burada x yerine ne yazacağım? Eksi bir yazacağım. F eksi bir. Şimdi geldim fonksiyonda eksi bir yazdım. Eksi birin dördüncü kuvveti bir. Eksi birin karesi bir. üç ile çarptım. üç. Eksi eksi birden artı bir. Bölü dedim. Burası eksi bir. Eksi iki daha. Bu işlemin sonucu ne yapacak? Eksi beş bölü üç yapacak. Ya bileşke fonksiyonun limiti bence gayet kolay bir kavram. Bir iki tane eleyici soruları var. Onları da şimdi çözeceğim zaten. İki soru sonra falan. Onun dışında kolay bir kavram. Yani halledilmesi gereken bir kavram. Şimdi laf uzatmadan hemen diğer örnek. Örnek soru iki. Burada bir gx grafiği verilmiş. Bu da fx yazmayı unutmuşuz ama. Evet, bizden istediği şey limit x bire giderken fog x işleminin sonucu nedir? Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? Şuraya aynen yazıyoruz fonksiyonumuz x bire giderken fog x. Şimdi daha sonra ne yapacağım? Yukarıyı şu şekilde yazacağım. X bire giderken f bileşke gx. Şimdi ne diyecek limit? F kanka sen dışarıda bekle. Ben bir içeri girip bakacağım. F'i dışarıya postaladı. Kendisi içeri girdi. Limit x bire giderken gx. Peki soru şu. Limit x bire giderken gx var mı? Varsa tanımlı mı? Tanımlı olduğu yerde limitine. Şimdi g fonksiyonuna baktım. bire önce sağdan gidiyorum. Sağdan gittim.
Ne geldi değerim? iki. bire soldan gidiyorum. Değerim ne geldi? Yine iki geldi. Yani x bire giderken gx'in limiti var ve değeri ne arkadaşlar? iki. Şimdi f iki yapmıyorum direkt. Ne yapıyorum? Limit x ikiye giderken bu sefer de fx'i inceliyorum. G ile işim bitti artık. Şimdi ikiye giderken f'in limiti var mı? Varsa değeri ne? Buna bakacağım. Limitli olmasının şartı ne? Sağ ve sol limit birbirine eşit olacak. Soldan gittim. Nerede yığılma yapıyorum? üç noktasında. Peki sağdan gittim. Yine nerede yığılıyorum? üç. Limiti var ve değeri üç. Yani limit x ikiye giderken fx üç. Doğal olarak bu işlemimizin sonucu ne? üç yapıyor. Bu soru da bu şekilde. Şimdi geçelim diğer soruya. Şimdi diğer soru da şu. Limit x beşe giderken, beşe sağdan giderken fx yedi. Limit x beşe soldan giderken fx dört. Bizden istediği şey, bak bu çok güzel bir soru. Sınavlarda çıkabilecek bir soru ve ben böyle bir soru çok gördüm açık konuşayım sınav döneminde falan. Hatta girdiğim senede buna benzer bir soru çıkmıştı. Limit x ikiye sağdan giderken f iki x artı bir bölü f yedi eksi x. Şimdi ilk olarak şunu yapmanızı istiyorum. Biz temel limit özelliklerinden buradaki limiti ayırarak yazabilir miyiz? Yazarız. Nasıl yazacağız? X ikiye sağdan giderken f iki x artı bir bölü limit x ikiye sağdan giderken f yedi eksi x. Şimdi bundan sonrası nasıl olacak? Şimdi arkadaşlar şuraya bakın. X ikinin sağından gidiyorsa ikinin sağ olduğuna göre x ikiden büyük. Doğru mu? Doğru. Peki fonksiyonda ne var? iki x artı bir var. Benim bunu oluşturmam gerekiyor. Şimdi önce her tarafı iki ile çarpacağım. iki x o zaman dörtten büyük. Daha sonra bir ekleyeceğim. iki x artı bir, dörde de bir ekledim. beşten büyük. Peki beşten büyük olan bir fonksiyon beşin neresindedir? Sağında değil midir? beşin sağında f fonksiyonun değeri ne arkadaşlar? yedi. Yani yukarının limit x ikiye sağdan giderken f iki x artı birin değeri yedi. Şimdi aşağı bakıyorum. Aşağıda da limit yine ikinin sağından ama burada eksi x var. Ne yapacağım? Her tarafı eksiyle çarpacağım. Eşitlik yön değiştirdi. Eksi iki. Peki daha sonra ne yapacağım? Her tarafı yedi ekleyeceğim. yedi eksi x küçüktür beş. Şimdi burası ne demek? beşten küçükse ne? beşin solu değil mi? beşin solundaki fx değerim ne benim? dört. Şimdi limit x ikiye sağdan giderken f yedi eksi x'in değeri kaçmış arkadaşlar? dört. Yukarısı yedi, aşağısı dört. Cevabım da yedi bölü dört yapacaktır.
Evet, şimdi diğer soru. Bilgisayarın fanı öyle bir çalışıyor ki uçacak falan ya birazdan. Şimdi bu sorunun bende bir anısı var. Anlatmadan geçmeyeyim. Şimdi ben lise döneminde limit çalışırken bu tarz soruları asla anlamıyordum. Ondan sonra hoca dinledim bir sürü, anlamadım. Yani yöntemini sürekli karıştırıyorum, unutuyorum. Ondan sonra okul hocama sordum. Onun çözdüğü yöntemi de anlamadım. Sonra YouTube'a girdim, rastgele bir adam aradım. İsmini hatırlamıyorum. Ondan sonra adam bana araba çizerek falan gösterdi bunu. Ben dedim ki Allah Allah, arabayla falan mı anlayacağız falan. O günden beri ben buradan soru kaçırmıyorum. Adam harbi bize araba çizerek olayı anlattı. Şimdi ben de öyle yapacağım. Ustanın izinden devam. Şimdi limit x sıfıra sağdan giderken f f f x işleminin sonucu nedir? Şimdi benim burada inceleyeceğim fonksiyon sayısı kaç arkadaşlar? üç tane. Ve ilk fonksiyonda, yani şu dışarıdaki f'i incelerken ben nereden inceleyeceğim? Sıfırın sağından. Şimdi sıfırın sağından ben hemen grafiğe bakıyorum. Sıfırın sağındaki değerim ne? Sıfıra sağdan yaklaşırken olan değerim ne? Sıfırın sağı burada değil mi arkadaşlar? Buradan yaklaşıyorum. Nerede yığılma yapıyorum? Eksi birde yığılma yapıyorum değil mi? Şimdi ben üç fonksiyon inceleyeceğim. Çıkan sonuçları da buraya yazacağım. Bu da ikinci fonksiyonum. Peki eksi bire giderken ben sağdan mı gideceğim, soldan mı gideceğim? Bunu nasıl inceliyorum? Şimdi önceki gittiğim, yani ben ilk başta sıfıra soldan gittim değil mi? Sıfıra soldan giderken böyle gelmedim mi? Şimdi ben buraya bir araba çiziyorum, tamam mı? Araba ne tarafa doğru gidiyor? Aşağı doğru gidiyor. Şimdi aşağı giden araba mantıken ne olacaktır? Hızlanacaktır. Hızlanmak ne demek? Pozitif yön. Yani ben burada eksi bire aslında sağdan gidiyorum. Eksi bire sağdan geldim. Buradan geliyorum. Doğru mu? Eksi bire sağdan geldim. Nerede yığılma yaptım? ikide. Peki şimdi üçüncü fonksiyonumu inceleyeceğim. ikiye nereden gideceğim? Sağdan giderken buradan gitmedim mi arkadaşlar? Buraya da bir araba çiziyorum. Şimdi bu araba mantıken ne tarafa gidiyor? Bu tarafa gidiyor. Bu tarafa giderken ne yapacak? Hızlanacak. Yani pozitif yönlü bir hareket yapacak. Yine artıyı koydum. Son olarak ikinin sağından yorumluyorum. ikinin sağından yorumladım. Nerede yığılma yaptım? üç noktasında. Yani bu işlemin sonucu ne yaptı arkadaşlar? üç yaptı. Basit ama etkili bir yöntem. Benim çok aklımda kaldı. Yıllardır da unutmam. Hocamdan da Allah razı olsun gerçekten. Evet arkadaşlar, parçalı parçalı diyorum. Sonraki videoda kaldı aklım. Bileşke fonksiyonların limiti bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.